Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iPhone açıyoruz. Bu şimdi böyle bir iPhone. Apple'da şurada görüyorsunuz ısırılmış elmamız. Şimdi şuradan çekiyoruz. Alıyoruz kutuyu. Şunu da koyalım. Açıyoruz. İçinden bir güzel bir iPhone telefonu çıkıyor. Isırılmış elma yine burada. Ben üçlü kamera falan. Ben şu rengini, arka rengini çok beğendim. Şimdi geçelim diğer şeylere. Burada bir adet şarjı var. Burada şöyle bir şey var. İçinde iğne gibi bir şey çıkıyor. Burada da bakın işte logosu var. Isırılmış elma. Arkasında da. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Başka bir videoda görüşeceğiz.